Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz derecede kolay, lezzetli katmer tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 4 bardak un, 1 tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuz, 1 bardak ılık su, 1 bardağı da yanıma aldım. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar su kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamur yoğurma kısmından hiç kesmeden sadece hızlandırarak hamuru yoğurdum. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaması adına hamuru yoğurma kabında toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Tezgahıma çok az un serpiyorum. 2 yemek kaşığı kadar unu bu şekilde azar azar serperek hamurumu yoğurdum. Bu hamurla isterseniz lavaş yapın, isterseniz el açması börek yapın, isterseniz katmer yapın. Her şekilde çok güzel olur. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra toparlıyorum. Toparladıktan sonra buzdolabı poşetinin içerisine alıp yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz varsa 1 saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Hamur ne kadar dinlenirse o kadar rahat açılıyor. Hamurumu yarım saat kadar dinlendirdim. Tezgaha alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile 8 eşit parçaya bölüyorum.
Hamuru parçalara ayırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde bezelerimi ayarlıyorum. Büyük olan parçalardan küçük olan parçalara ek yaparak bezelerin hepsini eşit bir şekilde hazırlıyorum. Bezelerin hepsini hazırladım. Servis tabağını yağladım. Bu arada sıvı yağ kullandım. Bezelerin üzerinde yağlıyorum. Bu şekilde bir 15 dakika kadar dinlendiriyorum. Dinlenen hamur çok daha rahat açılacak. Merdane veya oklava kullanmadan çok pratik bir şekilde hazırlanıyor. Bezeleri 15 dakika kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dinlenmiş. Açarken tereyağı ve sıvı yağ karışımı kullanıyorum. 150 gram kadar tereyağını erittim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Yavaş yavaş açıyorum. Masayı ve hamuru biraz yağladım. Bu kadar açmanız yeterli. Hemen bir tane daha açıyorum. Servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Bu arada biraz un serpiyorum katları birbirine yapışmasın diye. Birleştirdikten sonra tekrardan yağlayarak açmaya devam ediyorum. El açması börek yapar gibi kenarlarından yavaş yavaş çekerek dikdörtgen kare şekline getirdim. Yağladım. Katmer katlar gibi katlıyorum. Daha sonra videoda görüldüğü gibi sarıyorum. Bu katmeri bu şekilde hazırladım. Birçok katmer tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca yıllardır sipariş aldığım içli köfte tarifleri, su böreği tarifi, baklava tarifi, kete tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife yine kanalımdan ulaşabilirsiniz.
Katmer yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta yağını biraz yoğun kullanmanız gerekiyor. Katmerleri hazırladım. İçerisindeki katı yağ tamamen donuncaya kadar beklettim. Yavaş yavaş elimle açıyorum. Sadece bir tane açacağım. O şekilde hızlandırma yapmadım. Kullanacağım tavanın büyüklüğüne göre ayarlıyorum. Bu arada tavamı ısıttım. Çok az yağ sürüyorum. Sıvı yağ ve tereyağı karışımı kullanabilirsiniz veya sadece sıvı yağ kullanabilirsiniz. Katmeri kontrollü bir şekilde çevire çevire pişiriyorum. Ara ara altını yükseltiyorum. Ara ara kısıyorum. Kabarmaya başladığı zaman altını biraz açıyorum. İyice kabardıktan sonra altını kısıyorum. Kontrollü bir şekilde katmerlerimi pişiriyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ben zaten 4 tane katmer yapıyorum. Bu arada katmerler pişirdikçe teker teker gidiyorlar. En azından ben sizlere göstereyim iç dokusunu. Gerçekten kat kat tel tel oluyor. Sizler katmerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.